Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta köy tasarımı yapacağız arkadaşlar. Köy düzenimiz karşınızda duruyor arkadaşlar. Bu köy düzenini kendim tasarladım. İsterseniz arkadaşlar hemen videoya geçelim. Hemen ilk olarak arkadaşlar buraya belediye binasını koyuyoruz. Buraya e, klan kalesini koyuyoruz. Sonra arkadaşlar altın deposunu koyuyoruz buraya. Kara iksir deposu da buraya arkadaşlar. Şimdi burayı duvarla çeviriyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya bir hava savunması koyuyoruz arkadaşlar. Bu hemen yanına büyücü kulesi. Büyücü kulesinin yanına havan. Havandan ee, iki sıra boşluk bırakıyoruz. Altın deposunu koyuyoruz arkadaşlar. Ve buraya da bir iksir deposu ve buraya bir hava savunması. Sonra arkadaşlar havanımızı koyuyoruz buraya. Büyük, büyük kule, büyücü kulemizi koyuyoruz. Ve ardından hava savunmamızı koyuyoruz. Ve buraları duvarla çeviriyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi gizli Tesla'ları buraya, iki tanesini buraya koyuyoruz arkadaşlar. Sonra altın deposunu buraya koyuyoruz. İksir deposunu buraya koyuyoruz. Buraya ise okçu kulesini koyuyoruz ve duvarla çeviriyoruz etraflarını. Evet. Şimdi buraya iksir deposunu koyuyoruz. Buraya top ve karşısına bir tane daha top. Hemen etrafını duvarla çeviriyoruz. Şimdi arkadaşlar havan nerede? Heh. Havanı buraya koyuyoruz. İksir, kara iksir sondasını buraya, okçu kulesini buraya arkadaşlar. Buradan bir, iki, üç böyle yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Kapatıyoruz burayı. Burası açık kaldı arkadaşlar. Buraya bir tane duvar koyuyoruz. Hemen ardından arkadaşlar buraya bir iksir toplayıcı, okçu kulesi ve altın madeni koyuyoruz. Etraflarını duvarla çeviriyoruz.
Buraya bir top koyuyoruz. Buraya bir büyücü kulesi. Diğer gizli Tesla'mızı da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Aa, yanlış oldu. Burayı, bu duvarı alıyoruz arkadaşlar buradan. Şimdi e, hava patlatıcıyı buraya koyuyoruz. Okçu kulesini buraya. Barbar Kral buraya. Ve diğer topumuz ise buraya arkadaşlar. Ve buradan bir yukarıya çıkıyoruz, geliyoruz. Ve tekrar buraya geliyoruz. Kapatıyoruz buraya. İki duvar artacağı için arkadaşlar bir buraya duvar koyuyoruz. Bir tane de buraya. Şimdi buraya bir iksir toplayıcı. Yanlış oldu. Ha, doğru olmuş. Pardon arkadaşlar. Buraya bir iksir toplayıcı. Bir okçu kulesi ve altın madeni. Buraların, bunların etrafını çeviriyoruz. Evet. Şimdi e, buraya bir top koyuyoruz. Buraya bir kara iksir sondası. Buraya ise bir havan. Hemen böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Bir karşı, karşısındaki gibi buraya da bir duvar koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bir duvarımız arttı. O duvarı da buraya koyuyoruz. Diğer malzemelere geldik arkadaşlar düzenlemede. Şimdi arkadaşlar laboratuvar, ordu kampı, diğer ordu kampı, iksir toplayıcı, altın madeni, iksir toplayıcı, altın madeni. Buraya bir büyü fabrikası. Buraya ha, kışla, inşaatçı kulübesi, kara kışla, kışla ve buraya bir inşaatçı kulübesi. Hemen sonra arkadaşlar buraya bir tane daha kışla ve buraya bir tane daha kara kışla.
Bir inşaatçı kulübesi. Bir büyücü, ay, pardon arkadaşlar, bir kışla. Ee, buraya da bir büyü, kara büyü fabrikasını koyuyoruz. Sonra arkadaşlar buraya bir iksir toplayıcı, altın madeni, iksir toplayıcı, altın madeni. Buraya bir ordu kampı ve buraya bir ordu kampı. Şimdi arkadaşlar tuzaklara geldi sıra. Tuzakları yerleştirelim. Buraya bir dev bomba. Videoda olduğum için kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Biraz e, geç koyuyor. Donuyor. Hemen kar pardon arkadaşlar. Hemen karşısına bir dev bomba. Bomba ve yaylı tuzak. Buraya bir yaylı tuzak. Buraya bir e, güdümlü hava mayını ve buraya bir güdümlü hava mayını. Sonra arkadaşlar buraya bir hava bombası. Pardon arkadaşlar. Buraya bir bomba. Ee, buraya bir yaylı tuzak. Buraya bir dev bomba. Buraya buraya bir iskelet tuzağı. Ve karşısına da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İskelet tuzağı. Başka bir dev bomba olmadığı için arkadaşlar bu bombaları böyle yaptım. Sonra buraya bir yaylı tuzak. Buraya bir bomba. Buraya bir hava bombası. Şimdi arkadaşlar buraya bir hava bombası. Buraya bir yaylı tuzak. Ve son olarak buraya bir buraya bir hava bombası. Şimdi arkadaşlar bir iki tane e, tekrar göstereceğim. Bu köyde arkadaşlar üç yıldız nadiren geliyor arkadaşlar. Köyü tamamen yok etmeyi nadiren buluyor arkadaşlar. İsterseniz göstereyim. Ee, bakın arkadaşlar, çoğunlukla belediye dokuzlar saldırıyor ve iki yıldız alıyorlar. Bir yıldız alıyorlar. Üç yıldız alamıyorlar arkadaşlar.
Golem Pekka ile dalıyor arkadaşlar. İki golemi sağ sol koydu. Ve ardına duvar kırıcı ve büyücü. Biraz hızlandırayım arkadaşlar. İki yapalım. Şimdi Pekka'yı koydu arkadaşlar. Pekka direkt içeriye giriyor. Orayı alıyorlar. Oraya gidiyorlar. Devleri uçtu. Uçtu. Pekka'sı içeriye girdi. Kara iksirimi içerideki komple her şeyi aldı arkadaşlar. Belediye binası, klan kalesi, altın deposu, kara iksir deposu. Ama arkadaşlar üçleyemedi. Nedense. Bir de saldıran arkadaşlar K B dokuz. Köy binası dokuz. Benim köy binam dokuz olsaydı arkadaşlar ben bu köyü rahatla üçlerdim. Evet. Hmm, golemi yavru, yavru çıkardı arkadaşlar. Golemit. O iki golemit de öldü. Ve o topun, top ok, okçuları öldürdü. Büyücü kule. Son arkadaşlar bitti. Şimdi diğer savunmaya geçelim arkadaşlar. Bakın köy binası dokuz arkadaşlar. Okçu kraliçesi var. Hiç izlemedim arkadaşlar. O yüzden nereden saldırdığını size söyleyemeyeceğim. Evet. Büyücüleri koydu. Ay pardon arkadaşlar. Ejderler ve büyücüleri koydu. Ardına Pekka'ları koydu. Ardından hız büyüsünü attı. Barbar kral içeriye giriyor. Valkürleri dört seviye arkadaşlar. Evet. Salıyor hepsini. Ejderlere şifa attı. Ejderinin teki gitti. Ardından Valkür'ü büyücü falan gönderdi. Evet. Büyücüler ve okçu kraliçe iksir depomuzu aldı arkadaşlar. Valkürler içeri giriyor. Çok felaket oluyor arkadaşlar bu Valkürler ya. Yan yana olan bir hedefe içeriye girdiği an arkadaşlar bir öfke atın. beş saniyelik ederler arkadaşlar o, o içeriye. Ne kadar olursa olsun.
Evet. Yavaş yavaş ölüyor Valkürler. Valkürler bitti arkadaşlar. Benim barbarla onun barbarı dövüşüyor. Maalesef bizim barbarımızı alt etti arkadaşlar. Şimdi okçu koyuyor mu? Bir bakalım. Hayır, koymuyor. Evet arkadaşlar. Bu videom da bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarınız, yorum, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Pardon, konuşamadım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.